Futbol dünyasında yine gündem alev alev. Çok konuşulacak transfer gelişmeleriyle karşınızdayız. Roma'da Paul Dybala dönemi sona mı eriyor? Juventus'tan ayrıldıktan sonra büyük umutlarla Roma'ya transfer olan Arjantinli yıldızın geleceği belirsizliğini koruyor. Brezilya ekibi Flamengo Dybala'yı 2 yıllığına kadrosuna katmak istiyor. Dybala'nın Güney Amerika'ya dönme fikrine sıcak baktığı, hatta Flamengo'nun teklifine oldukça olumlu yaklaştığı konuşuluyor. Bu sezon sadece 5 maçta forma giyen yıldız oyuncu henüz skor katkısı sağlayamadı. Öte yandan Los Angeles Galaxy forması giyen Güney Koreli yıldız Heung-min Son için Avrupa kapısı yeniden aralanıyor. MLS sezonu Aralık'ta bitecek ve iddialara göre Son'un sözleşmesinde Avrupa'da kiralık oynama maddesi var. Bu da Tottenham'a duygusal bir dönüş ya da Milan'a sürpriz bir transfer ihtimalini gündeme getiriyor. 2026 Dünya Kupası öncesi formunu korumak isteyen Son, bu hamleyle hem fiziksel hem de mental olarak zirvede kalmak istiyor. La Liga'da ise Barcelona cephesinde taşlar yerinden oynuyor. Katalanlar Manchester United'dan kiraladığı Marcus Rashford'un performansından oldukça memnun. Satın alma opsiyonu 30 milyon euro olan İngiliz yıldız için kalıcı transfer planı devrede. Ancak asıl sürpriz Barcelona'nın sıradaki hedefi Mason Greenwood. Marsilya'da forma giyen Greenwood'u izlemeye scout ekibi gönderildi. Barça yönetimi Rashford-Greenwood ikilisini Katalan forması altında yeniden bir araya getirme peşinde. Bu hamle kulübün hücum hattında yeni bir sayfa açabilir. Real Madrid'de ise genç yıldız Endrick için flash bir gelişme yaşanıyor. Henüz forma şansı bulamayan Brezilyalı oyuncu Ocak ayında takımdan ayrılma kararı aldı. Xabi Alonso'nun planlarında yeterince yer bulamayan Endrick, 2026 Dünya Kupası öncesi düzenli forma giymek istiyor. Bu nedenle kiralık olarak Avrupa'nın başka bir ligine gitmesi gündemde. Real Madrid yönetimi de oyuncunun gelişimi için bu karara sıcak bakıyor. Ve son olarak Almanya'dan sıcak bir gelişme. Bayern Münih Teknik Direktörü Vincent Kompany'nin sözleşmesini 2029 yılına kadar uzattı. Kulüp Kompany'nin vizyonuna tam güven duyuyor. Kompany yaptığı açıklamada Bayern'de çok daha uzun süredir çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Bu yolculuğu büyüterek devam edeceğiz dedi. Bu hamle Bayern'in istikrar ve uzun vadeli başarı hedefini net biçimde ortaya koyuyor. Futbol dünyasında her gün yeni bir sayfa açılıyor. Transfer dedikoduları hiç bitmiyor. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki haberlerde yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere.